Sansürsüz Futbol'dan tekrar merhabalar. İkinci bölümde Taner Karaman'la tekrar beraberiz. Taner'cim tekrar selamlar. Öncelikle hatırlatalım. Yayınları izleyenler lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmasınlar. Ee, bize en büyük gücü o beğeniler ve abonelikler veriyor. Bizi büyütüyorlar. Taner, şurada kalmıştık. Laurent Blanc'ı çok fazla küçümsüyorlar. Hemen çöp yaptılar. Ama e, teknik direktörlük yetenekleri de bence üst düzey olan bir adam. Hani gittiği her yerde bir dokunuş yapmış, bir başarılı olmuş. Hani belki bir Premier Lig'e gitmek istediği için hani kulüp çalıştırmaması, oradan bir teklif beklemesi nedeniyle e, bu kadar uzun zaman çalışmaması biraz insanları yanıltıyor gibi. Sen ne dersin?
Yani ben onun da dışında şunu söyleyeyim Ahmet. E, gidip de Paris Saint-Germain'i çalıştırmış, işte Fransa milli takımını çalıştırmış bir adam ne kadar çok olabilir? Yani ben, ben direkt böyle bakıyorum.
Evet.
Yani bütün başarılarını vesaireleri geçtim. Ya herhalde o seviyeye çıkan adamı çöp olsa o seviyeye çıkartmazlar.
Tabii. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Zaten bizde herkesi çöp yapma durumu var. Hani ben Laurent Blanc dünyanın en iyi hocası gelirse süper başarılı olur demiyorum tabii ki. Hayır, çöp değil sadece. İyi bir futbol adamı çünkü.
Aynen öyle. Yani şu ön yargıyı anlayabilirim.
<unintelligible>
Dediğim gibi işte Fransız, İtalyan, işte ne bileyim bu tür ülkelerden, İspanya'dan gelen hocaların Türkiye'de başarısız olması itibariyle ön yargılı bakmayı mantıklı algılayabilirim ama Laurent Blanc çöp demek abi peki abi Paris Saint-Germain bu işi bilmiyor.
Evet.
Fransa Futbol Federasyonu bu işi bilmiyor. Bu seviyelerde hocalık yapmış bir adam çöp.
Evet.
Peki abi çöpse o zaman devam etsin çöp olmaya.
Evet. Maalesef hemen e, değersizleştirme üzerinde kurulu bir düzen var Fenerbahçe'de. Kim e, ismi geçerse hemen bir kulp takılıyor. E, bu isimler önemli değil o kadar yani. Kim olursa olsun fark etmiyor. O kulp.
Tabii tabii o bizim camianın en büyük hastalığı. Yani herkesin mutlaka bir kulp takıp nasıl değerleş, değersizleştirebiliriz diye biz önce kendi içimizde kendimiz bu damgayı vuruyoruz.
Evet.
Yani baktığın zaman Ozan Tufan'a herkes çöp diyordu değil mi?
Hayır. Evet.
Ondan sonra Alanya'ya gitti. Geri geldi. Ozan Tufan takımın vazgeçilmeziydi. Sonralarda tamam bir performans düşüşü başladı ama ilk yarıdaki Ozan Tufan'ı herkes şey hayali kuruyordu.
Evet.
İşte on beş milyon euroya satar mıyız? Yönetim bir an önce sözleşme yenilesin, sezon sonu bedavaya kaçacak adam elimizde.
Evet.
E ne oldu? Bir sene önce çöptü Ozan Tufan. Kendimiz çöp diyorduk bir de yani.
E, sosyal medyada belli bir e, insanlar var. Onlar mesela çok çabuk değersizleştiriyor ve ona uygun olarak e, onları takip edenler de bu fikre çabuk uyuyor. Bence Türkiye'de insanların en büyük sorunu kendilerinin düşünememeleri. Başkalarına o düşüncelerini kiraya vermişler, tamam mı? Başkalarının düşüncesiyle hareket ediyor çoğu insan. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi belki de bu eğitim düzeyiyle ilgili bir durum. Yani kendi yargılarının az olmaması ve az olması ve yargıları hep başkalarının yapması. Bu üzücü bir durum.
Devam edelim biz. Şimdi Laurent Blanc acaba Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul edecek mi? Hani bunun bir değerlendirmesini yaptı mı insanlar? Yani adam gelecek mi? Hazır mı bekliyor Fenerbahçe'ye gelmeyi acaba? Hani bunun farkındalar.
Tabii bir de o var. Yani <laughs> demin dedim ya, yani şimdi bu seviyede bir hoca getireceğin zaman mutlaka onun kendi ekibiyle birlikte bir talep edeceği bir bütçe var.
Yani
İki, kurulacak takımla ilgili talep edeceği bir bütçe var.
bütçe var. Tabii.
Üçüncüsü dediğim gibi yani hadi hepsini çözdüm, parayı çözdüm bir, bir şekilde. Ya adam Türkiye'ye adapte olabilecek mi? Türkiye'de çalışmayı isteyecek mi? Bunlar var. Yani dolayısıyla öyle sanki yani Laurent Blanc bizim kapıda yatıyor. Öbür tarafta Klopp bizden haber bekliyor.
Evet.
Mourinho zaten kariyerim düşüşte Fenerbahçe ile yükselmek istiyorum diye haber göndermiş.
Evet, evet, evet.
Yani o yüzden biz bakalım hangisini seçeceğiz, karar verelim.
Yani yani bu Fenerbahçe'yi küçümsemek değil, yanlış anlaşılmasın. Ee, bu adamlar beklentileri, Premier Lig'de çalışmak, işte atıyorum Juventus'u çalıştırmak, atıyorum Barcelona'yı çalıştırmak. Laurent Blanc, Blanc'ın hedefi bunlar yani. Adam çok daha üst seviyede hocalık yapmak isteyen bir teknik adam. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Kapıda beklemiyor ki adam. Yani sonuç olarak kıymetli bir teknik adam. dört yıl çalışmaması tabii ki bir dezavantaj. Ama bu dört yıl çalışmaması da o beklediği yüksek tekliflerden kaynaklanıyor. Yani dört yıl boyunca teklif gelmemesi mümkün mü Blanc'a?
Evet, tabii ki de.
En az otuz tane teklif gelmiştir. En az yani. Öyle bir şey de söz konusu.
Yani bir kere Fransa Ligi'nden mutlaka gelmiştir.
Ya kesinlikle gelmiş. Başka ülkelerden de gelmiştir. Ama o belli bir standartta, e, bir arayışta olduğu için de beklemeyi tercih ediyor. Bence hata yapıyor. Yani çalışsaydı onun için çok daha iyi olurdu. E, kendi kariyeri açısından. Şimdi işte Türkiye'de ismi geçildi çöp diyorlar. Dört yıldır çalışmamış diyorlar. <laughs> Böyle bir sıkıntı oluyor. Neyse devam edelim. Bizim e, ismi geçen diğer hocalardan Erol Bulut'la devam edelim. Erol Bulut'un ismi çok geçiyor. Sence olur mu Fenerbahçe Erol Bulut?
Yani açıkçası e, olur mu diye bakarsan ya Alanyaspor'daki mütevazi takımla başardıklarını göz önünde bulundurunca olmayacak bir şey yok.
Evet.
Ama e, işte bizdeki camia baskısına ne kadar göğüs gerebilir veya e, hem yönetim hem de camia Erol'un ne kadar arkasında durabilir? Bunlar bence Erol'un başarısında çok daha belirleyici olacak taraflar. Çünkü demin de konuştuğumuz üzere biz zaten daha gelmeden başlıyoruz adamı yıpratmaya, çöp yapmaya.
Evet.
Dolayısıyla e, belki ilk iki üç maçtaki bir başarısız futbol veya olumsuz hava bir anda sonrasında gelebilecek pozitif ortamı da dağıtır.
Evet.
O, dolayısıyla bunun ne kadar arkasında durulabilir, ne kadar kalkan örülebilir. Özellikle senin daha önce de bahsettiğin samandıra ne kadar sağlam durur. Bunlar önemli.
Evet. Şimdi burada güçlü bir isim, güçlü bir teknik adam her şeyden daha önemli.
E, çünkü bu şeylerde e, ayakta kalabilmek, birlikte olabilmek e, bir lidere bağlı. Yani iyi bir liderin varsa zor süreçlerden geçerken ayakta durabiliyorsun. Şimdi geçen sene benim en çok eleştirdiğim Ersun Yanal'ın noktalardan bir tanesi buydu. Yani ben teknik direktörlük değil bazen liderlik bekliyorum. Yani çünkü futbolcular da onu bekliyor, camia da bekliyor. O liderliği iyi yapamadığın zaman başarılı olamıyorsun. İstersen dünyanın en iyi taktisyeni ol. Burası Türkiye çünkü. Buranın koşulları çok farklı. Burada liderlik, o şeyi yönetebilmek, süreci yönetebilmek en önemli şey. Şimdi Ersun Hoca'nın en büyük eksikliği buydu. Ha o yapmaz, ekibinden birileri yapardı. Ya da dışarıdan birini oraya eklerlerdi. Orada büyük bir eksiklik vardı Fenerbahçe'de. O zor süreçten geçerken o takımı ayakta tutamadılar. Şimdi Laurent Blanc mesela bu, bunu yapabilecek bir adam. Erol Bulut yapabilir mi? Benim için soru işareti budur. Erol Bulut
Ya bence de yani yani veya Erol bu Erol Bulut bu liderliği göstermeye kalktığı zaman ona o liderlik kalkanı oluşturulur mu? Çünkü e, isim olarak baktığın zaman futbolcuların gözünde nispeten hani kolay lokma bir hoca gibi gözükebilir.
oluşturulur mu? Tabii.
Futbolcular da bu tür durumları genelde değerlendirir. Dolayısıyla e, o o güç ona sağlanmalı, o yetki ona sağlanmalı.
Aynı fikirdeyim. Benim için önemli olan burada her zaman altını çiziyorum. Güçlü bir samandırayı kurduğun zaman o gelen teknik adam da güçlü olarak kalır. Ee, bunun yanı sıra medya ilişkilerini çok doğru yönetmek gerekiyor Fenerbahçe'de. Bunu da yaparsa Fenerbahçe, iletişimini de güçlendirirse o zaman işin yüzde ellisini halletmiş olur. Bak sana söyleyeyim. Ee, zaten ben Fenerbahçe'nin kadrosunun çok çok kötü olduğunu düşünmüyorum işin açıkçası. Cami çok yakın galiba bu arada Taner. <laughs>
Aynen, hemen yanımızda hatta.
Evet. Allah e, kabul etsin evde namaz kılanları. Çünkü herkes evde kılıyor artık namazını.
Amin.
E, camiye bile gidilmiyor maalesef. Şimdi e, öyle bir durum söz konusu ki yani Fenerbahçe işin o yüzde ellisini hallettiği zaman geri kalan e, kesimi de futbol takımının işte kadrosu. Kadro nasıl? Şu an çok kötü değil. Ama bu kadroya en az işte bir iki tane sol bek. Ben Hasan Ali'nin gideceğini varsayıyorum. Bir tane sağ bek. İşte o gençleri kullanabilir.
Bir tane stoper.
Stoper, santrafor, bir tane en az bir tane açık.
Bir, bir, hatta iki tane. Çünkü e, bizim şu anda bir elimizde Garry Rodrigues var. Gerçekten kanat forvet diyebileceğin. Dolayısıyla bir tane sağ kanat, bir tane sol kanat, bir tane de ikisinin birden yedeği olabilecek diye baktığın zaman üçün biri var bizde.
Evet.
Dolayısıyla iki tane daha almamız lazım.
Evet. Şimdi iyi bir kadro diyoruz. Bak bir sürü de eksik çıkıyor. İyi bir kadro olmasına rağmen yani bu kadroyu da takviye etmek gerekiyor. Ee, ve bu takviye ile iyi bir planlama yapmak gerekiyor. İşte bu da işin geri kalan kısmı. Yani Fenerbahçe'de o yüzde ellisini halledip geri kalan yüzde elliyi de teknik direktör, sportif direktör, başkan üçlüsü çözebilirse ortaya bambaşka bir durum çıkar. Şimdi e, Fenerbahçe'de ismi geçen diğer teknik adamları şu aşamada çok ciddiye almıyorum. Lucescu'nun ismi geçiyor mesela. Ben pek mümkün görmüyorum.
Ben de zannetmiyorum. Yani hem profil olarak Lucescu Fenerbahçe'ye hiçbir zaman uygun değil. Yani oyun mantalitesi anlamında profil olarak. Hem de gerek gerek Beşiktaş'ta gerek Galatasaray'da hatta milli takımda bile her açıklaması Fenerbahçe'ye karşı Fenerbahçe üzerinden yapan, gerçekten Fenerbahçe kompleksi barındıran bir hoca.
Evet.
Dolayısıyla ben de yani Lucescu'nun da Fenerbahçe'ye geleceğini zannetmiyorum. Bizim de Lucescu ile ilgili bir tasarrufumuz olacağına inanmıyorum.
İşte ismi geçen diğer hocalar. Ee, Mustafa Kaplan çıkmış bugün işte Fenerbahçe'nin altyapısından işte Yalçın Koşukavak'la aynı konumda olmak için şey yaptım diye.
Hı hı.
O da altyapıya getirilmesi düşünülen isimlerden bir tanesi olduğu söyleniyor. Ben bilmiyorum bunu. İlk kez bugün okudum.
Hı hı.
Duymamıştım yani işin açıkçası. Demek ki oraya Fenerbahçe böyle e, altyapıda tecrübesi de olan bir teknik direktör getirmek istiyor altyapıya. Bu altyapıyla üst yapı.
Yani çok da mantıksız değil Ahmet. Yani genelde bizim altyapıdan üst yapıya oyuncu çıkmamasının veya şöyle söyleyeyim, altyapısından üst yapıya sürekli oyuncu çıkartan özellikle Avrupa kulüplerine bak.
Evet.
Çoğunun belli bir süre sonra altyapı hocası zaten A takım hocası oluyor. Yani biraz da oraya bu profilde bir hoca koymak lazım.
Evet.
Yani sadece altyapı hocası değil, üst yapıyı da bilen bir hoca olması lazım ki oyuncuyu hem mantalite olarak hem de e, fiziksel özellik olarak üst yapıya hazırlasın.
Aynı fikirdeyim. Şimdi e, diğer bir gündem maddesi Başkan Ali Koç acaba yönetimi güçlendirmek için bir kongre yapar mı diyorduk ama bu koronavirüs olayından sonra bu da çok mümkün görünmüyor. Ben uzun bir süre bu toplantıların, e, toplu organizasyonların yapılamayacağını düşünüyorum. Zaten kongreye bir yıl kaldı artık. O bir yılda beklenip gelecek sene e, Başkan Ali Koç yeni bir düzen kuracaktır. Bir yıl daha bu yönetim devam edecek diyebiliriz işin açıkçası. E, o,
Doğrusu da o yani şu an içinde bulunan ortamda e, kongre yapılması çok olası değil.
evet. Evet, o gündem de bence kapandı artık. Ama bir tüzük kongresi yapılacaktı bu sene, planlamalar o içinde o vardı. Zaten Mali Genel Kurul var biliyorsun Haziran'da. O da iptal edilebilir. Bilmiyorum yani ben o zamana kadar işlerin düzeleceğini pek zannetmiyorum Haziran ayına kadar.
Yani inşallah düzelsin.
Ee, herkes öyle bir beklenti içinde. Bak ben de bir aydır evde oturuyorum. Sen hiç olmazsa ofise gidiyorsun.
Aynen.
<laughs> Ben bir de evde oturuyorum. İyice sıkıldım yani işin açıkçası.
E, yani umarım düzelir. E, bu herkes için iyi olur. Türkiye ekonomisi için de çok önemli. Yani artık ekonomi ne kadar dayanabilecek onu bilmiyoruz. Yani hakikaten çöküşe doğru gidiyoruz gördüğüm kadarıyla.
Aynen yani bu sürecin hep ben baştan beri çevreme de aynı şeyi söylüyorum Ahmet. Hem bir ekonomik boyutu var. Yani kolay değil. Özellikle hizmet sektöründe faaliyet gösteren insanların Allah yardımcısı olsun. Hem işveren olarak hem çalışan olarak.
Amin.
Çünkü tamamen gelirleri durmuş durumda. Onun dışındaki diğer işletmelerin de gelirleri neredeyse yarı yarıya durmuş durumda.
Evet.
Nakit akışları tamamen bozulmuş durumda. Dolayısıyla yani bu işin ekonomik boyutu. Bir de psikolojik boyutu var ki bence o da çok ciddi bir e, sıkıntı. Yani baktığınız zaman aslında yani ev hapsi diye bir hapis cezası var düşün. Yani şu anda yaşadığımız aslında bir takım bir takım bir hapis cezası.
Evet.
Yani bunun psikolojik olarak da yönetmek öyle çok kolay bir şey değil.
Evet.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Maalesef öyle. Yani bu da ayrı bir sıkıntı. Ee, tabii futbolcuların antrenman yapamaması, e, o ritimlerini tamamen kaybetmiş olmaları, ben bu senenin başlayamayacağını, sezonun başlayamayacağını göstergesi olarak görüyorum. Çünkü şimdi mesela, e, diyelim Nisan ayının kaçındayız? Beşindeyiz, yedisindeyiz, sekizindeyiz, önemli değil. Şimdi on gün sonra başlasa antrenmana futbolcular, hazır olmaları en az bir, bir buçuk ay. E tamam, Haziran ayında hazır oldular. O sıcakta nasıl maçlar yapacaksın Taner? Ben çok merak ediyorum. Yani zaten
Yani ben de öyle düşünüyorum da Ahmet, U E Fa'da çok ciddi baskı yapıyor takımlara. Yani işte daha doğrusu federasyonlara ligleri oynatarak bitireceksiniz diye.
UEFA, evet.
Hatta geçen okudum, Belçika Ligi olduğu şekilde tescil etmek istemiş Belçika Federasyonu. U E F A bunu kabul etmemiş. Yani dolayısıyla U E F A'nın da çok ciddi bir baskısı var.
Enteresan.
Muhtemelen biraz da bu işler sponsorluklarla alakalıdır.
O doğru değil.
Yani sen ligi olduğu gibi tescil etmeye kalkarsan sponsorların veya naklen yayın ödemeleri yapanların bu sefer çok ciddi kayıpları olmuş olacak. Yani bir şekilde onları da telafi etmeye çalışıyor olabilir ama e, dediğin gibi yani şu anda nereden baksan bir, bir buçuk ay gibi bir ara verilmiş ki neredeyse sezon arası bu.
Evet.
Yani işte Mayıs sonu liglerin bittiğini varsayarsan, Temmuz başında da takımların sezonu açtığını varsayarsan yani neredeyse onun kadar bir ara verilmiş olacak.
Evet.
Artı futbolcuların fizyolojik olarak alışmadıkları bir dönemde verilmiş bir ara. Yani genelde vücut sonuçta e, belli bir antrenman temposuna oturduğu zaman e, hep aynı dönemlerde aynı şeyleri yaptıkça ona alışıyor.
Evet.
Şu anda futbolcuların hiç alışık olmadığı bir dönemde verilmiş bir ara.
Evet.
Dolayısıyla bunun fiziksel toplaması yaz kampındaki kadar kısa sürede olur mu olmaz mı? Orası da muallak.
Evet.
Dolayısıyla e, ben de açıkçası çok inanmıyorum liglerin oynanabilir olacağına. E, Haziran ayında ligler başlarsa işte söylentiye göre iklim olarak uygun birkaç şehirde oynatılacağı ama bu sefer de saha zeminleri öyle üç günde bir maç oynanacak tempoyu kaldırır mı kaldırmaz mı?
Evet. Tabii.
Yani iki şehir dediğin hadi olsun olsun iki şehirde üç stad olsun. Üç statta üç günde bir on yedi tane maç oynanacak. Neredeyse şey pardon dokuz tane maç oynanacak. Neredeyse saha başına günde üç maç gibi bir tempo. E bu da saha zemini bunu kaldırır mı? O da çok şey değil. Kolay değil.
Evet, bir de öyle bir sıkıntı var. Şimdi e, baban kaç yaşında bu arada Osman Karabağ?
Babam altmış iki yaşında. O yüzden o hala geliyor işe.
Daha o yüzden aramamışlardı.
Ben diyor aynen yaş haddinden kurtarıyorum diyor.
Yok, ba- başkan arattı mı acaba?
Hala geliyor işe.
Kongre üyelerini o şeyi yaratıyor ya, kombine sahiplerini. E, o konuyu soracaktım tam, o yüzden bağlamak için sordum. E, Fenerbahçe'de birçok sosyal sorumluluk içinde yer aldı bu koronavirüs döneminde. Koç Holding de ayrıca yaptı. Onu saymıyorum tabii Fenerbahçe.
Ailece aynen.
Hani Başkan Ali Koç olduğu için hani onu da, onu da hoşumuza gidiyor tabii. Koç Holding'in yaptıklarını.
Ya hem hoşumuza gidiyor hem de e, şurada bir buçuk iki ay öncesine kadar başkana kimlerin ne gerekçelerle nasıl vurduğunu herkes bir hatırlasın.
Evet.
Bugün de bu ailenin, bu insanların yaptığı fedakarlıkları görsün. Kendi muhakemesini herkes kendi yapsın. Yani ne kadar haksızlık yapıldığı herhalde ortaya çıkmıştır.
Şimdi şöyle, şimdi millilik konusuyla ilgili bir durum tabii bu. Koç grubunun, Koç ailesinin milliliği demek ki birilerini çok rahatsız ediyor. O millilik, o e, Türkiye sevdalısı olmak demek ki bazılarını rahatsız ediyor ki bu saldırılar oluyor. Zaten şu süreçte kimin Türkiye'li olduğunu, kimin milli olduğunu, kimin Türkiye'yi ne kadar sevdiğini herkes görüyor. Bu biraz işin tabii başka kısmı ama ben Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la ilgili kısmı beni ilgilendiriyor tabii ki. E, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a birileri saldırdığı zaman benim, ben şahsen üzülüyorum yani. Fenerbahçelilerin büyük bölümü üzülüyor. E, çünkü yani kişiye sevdalı olmayan herkes Başkan Ali Koç'u seviyordur. Hani başarılı bulur, başarılı olmaz ayrı bir şey. Ama Ali Koç gibi bir adamı sevmemek de mümkün değil Fenerbahçe Başkanı olarak. Sen
Ya sevip sevmemek ayrı Ahmet. Sonuçta Fenerbahçe başkanıysa o makama destek olmak, saygı göstermek hepimizin Fenerbahçeli olarak görevi.
evet. O ayrı tabii.
Yani e, geçmiş dönemde ben çok fazla insan tanıyorum. Aziz Başkan'la arasının iyi olmayan, hatta kişisel husumet yaşayan insanlar dahi özellikle üç Temmuz sürecinde Çağlayan'da bizle beraberdi.
Evet.
Silivri'de bizle beraberdi. Sen de hatırlarsın o günlerde beraber işte hem Çağlayan'a gittik hem Silivri'ye gittik, Metris'e gittik.
Evet.
Dolayısıyla başkana muhalif olmak, başkanı sevmemek başka bir konu ama Fenerbahçe başkanlık makamına bağlılık hepimizin görevi.
Aynı fikirdeyim. Taner'cim çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol davetin için.
İzleyen herkese de teşekkür ederim. Ee, evde kalın lütfen.
Aynı şekilde teşekkürler.
Ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Herkese sevgiler, hoşça kalın.
Sevgiler, görüşmek üzere.